Evet gençler merhaba. on birinci sınıf tekrar testine başlıyoruz. Birinci soru. Aşağıda bazı orbital türlerinin L ve M L değerleri verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Orbital türümüz S. S'nin L değeri sıfırdı. M L değerimiz sıfırdı. Doğru. P orbitalimizin L değeri birdi. M L eksi bir, sıfır artı birdi. Bu da doğru. D orbitalimizin L değeri iki idi. M L değerleri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki. Bu da doğru. F'nin L değeri üçtü. M L değeri eksi üç, eksi iki, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç. Bu da doğru. Yani hepsi doğru. Cevabımız E. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda diyor ki artı iki değerlikli diyor. Artı iki değerlikli iyonun elektron dağılımını vermiş bana. Artı iki değerlik dediğine göre iki elektronu vermiş. üç D dokuz ile bittiğine göre demek ki iki elektronunu dört S ikiden vermiş gibi düşünebilirim. dört S ikiden vermiş gibi düşündüğüm zaman atomun elektron dağılımı bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dokuz özel durumu vardı. dört S iki, üç D dokuz ile bitmiyordu da küresel simetri özelliği gösterdiğinden dolayı dört S bir, üç D on ile bitiriyorduk bunu, özel durum. Buna göre X elementi için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Dördüncü periyottadır. Baktığım zaman dördüncü periyot elementimiz doğru. B grubu elementidir. D ile bittiği için B grubu elementidir. Doğru. Temel hal elektron dağılımı üç D on ile biter. Doğru. Geçiş elementidir. Doğru. S orbitallerinde sekiz elektron vardır. S'de toplam yedi elektron vardır. Yanlış. Cevabımız E. Üçüncü sorudayım. Bir atomun son katmanında bulunan orbital tam dolu veya yarı dolu ise orbital küresel simetrik özellik kazanır diyor. Buna göre periyodik sistemdeki bir elementin küresel simetrik özellik kazanması için aşağıdaki durumlardan hangisi tek başına yeterli değildir dedi. Birinci periyotta bulunması, birinci periyodumuzda bizim sadece iki tane elementimiz var. Hidrojenimiz ve helyumumuz. Hidrojenimiz bir S bir ile bitiyor. Helyum bir S iki ile X'te küresel simetri özelliği gösterir. F bloğunda bulunanlar küresel tek başına F bloğunda bulunması küresel simetrik özellik göstermesi için yeterli değildir. Dördüncü sorudayım. Gazlarla ilgili bir soru vermiş bana. Diyor ki aşağıdaki sistemde musluk, musluk açılıyor ve gazlar sabit sıcaklıkta karıştırıyor.
Karışıyor. Buna göre son durumda pistonun nerede durması beklenir? Bakıyorum şimdi. Birinci kabımızda iki atmosfer basıncım var. İkinci kabımızda dışarısı bir atmosfer olduğuna göre içerisi de bir atmosfer basınç yapmaktadır. Buna göre baktığım zaman, musluğu açtığım zaman buradaki gaz hızlı bir şekilde diğer tarafa geçecektir. Ne zamana kadar? Son basınç, yani iç basınç dış basınca eşit olana kadar, yani son basıncımın ne olmasını bekliyorum ben? Bir atmosfer olmasını bekliyorum. Gazların karıştırılması formülümüzü yerine koyarsak P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V son. P sonumu ben biliyorum, bir atmosfer olacak. Son hacim ne olacak bilmiyorum. P bir V bir üç çarpı iki artı P iki V iki dört çarpı bir dediğim zaman altı artı dört eşittir V son. Son hacmimiz ne olacaktır? on olacaktır. Son hacim on olacağına göre bakıyorum şimdi. Birinci kabımızdaki hacim üç litre olduğuna göre altı litre buraya kalacak. Her bir birim iki litre olduğuna göre üçü burada olduğuna göre yedisi burada kalacak. Pardon. iki, dört, altı ve yedi. Yani pistonumuz nerede duracaktır? C D arasında duracaktır. Cevabımız C. Evet, yine bir gaz sorusu. Bakıyorum şimdi. Grafik bir atmosfer basınç altında N tane X gazının hacminin sıcaklığa bağlı derişimini göstermektedir. N tane dediğine göre bir atmosfer basınçta bir mol gaz demek istiyor burada. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Öncülleri okumaya başlıyorum. A noktası mutlak sıfır noktasını tamamlar. Eğer grafiğimiz sıcaklık bu şekilde verdiyse ve sıfırın gerisinde verdiyse A noktası eksi iki yüz yetmiş üçtü. Mutlak sıcaklık noktasını tamam, mutlak sıfır noktasını tamam tanımlıyordu. Doğru. Sıcaklık birimi santigrat derecedir. Doğru. Bir atmosfer basınç altında bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyordu. Bu da doğru. Cevabımız E. Evet, altıncı sorudayım. Altıncı soru. Kütlece yüzde yirmilik iki yüz gram sodyum hidroksit çözeltisi alınarak hacmi saf su ile bin mililitreye tamamlanıyor diyor. bin mililitre kaç yapıyor? bir litre yapıyor. Buna göre oluşan çözeltinin molar derişimini soruyor. Biz molarite eşittir N bölü V'de yerine koyacağız. Ama öncelikle mol sayısını bulmak zorundayım. iki yüz gram kütlece yüzde yirmilikmiş. iki yüzün yüzde yirmisini bulursam, yani tepkimede karışımda pardon kırk gram sodyum hidroksitim var. Sodyum hidroksitin emasını kırk verdiğine göre tepki, e, karışımdaki sodyum hidroksitimizin mol sayısı bir moldür. Bana derişimini soruyor. Molarite eşittir N bölü V'den. Mol sayısı bir mol. Hacmi bir litre. O zaman derişimi nedir? bir molardır diyorum. Cevabımız C. Yedinci sorudayım.
on miligram çöz, pardon, on üzeri altı miligram çözeltide çözülmüş maddenin miligram cinsinden miktarına milyonda bir kısım yani P P M denir. Fırat Nehri'nden alınan dört kilogram su örneğinde sıfır nokta dört miligram sülfat iyonu olduğu tespit edilmiştir. Buna göre sülfat su örneğindeki sülfat iyon derişimi kaç P P M'dir? P P M formülümüzde yerine koyarsak P P M formülümüz şu şekildeydi. P P M eşittir M çözünen bölü M çözelti çarpı on üzeri altı idi. Çözünen madde miktarımız bana sıfır nokta dört miligram diye vermiş. Eğer payı miligram alıyorsam çözelti yani karışımı da miligram almak zorundayım. dört kilogram su dört çarpı on üzeri altı miligram yapıyor. Çarpı on üzeri altı diyorum. İşlemimizi yaptığımız zaman sonucumuz on üzeri on üzeri altılar birbirini götürür. dört ile bunu sadeleştirdiğimiz zaman on üzeri eksi bir, o da eşittir sıfır nokta bir P P M olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Cevap sıfır nokta bir P P M. Evet, sekizinci soruya başlıyorum. sekizinci soruda bakıyoruz şimdi. Bir kaynama, e, deniz kaynama noktalarının kıyaslanma sorusu. Sıvı çözeltimizi vermiş, kaynama sıcaklığı, baş, kaynamaya başladıkları sıcaklıkları vermiş. Buna göre diyor ki kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi sıralayın. İyon derişimi ile kaynama noktası doğru orantılıydı. Potasyum klorürümüze baktığımız zaman iki iyonlu. Şekerimiz molekül halinde çözündüğü için tek iyonlu. Kalsiyum klorürümüz de üç iyonlu. Hepsinin derişimi eşit olduğundan dolayı iyon sayısı fazla olanın kaynama noktası büyüktür diyebilirim. Doğal olarak kalsiyum klorürün yani Z'nin kaynama noktası büyüktür X'ten, o da büyüktür Y'den. Cevabımız B. Dokuzuncu sorudayım. Evet, yine bir gaz sorusu ideallikle ilgili. Okuyorum sorumu şimdi. Grafiği vermiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum. Basınç arttıkça X gazı ideallikten uza- uzaklaşır. Basıncımızı gittikçe artırıyorum bakın. İdeal çizgimiz şu çizgi, pembe olan şu çizgimiz ideallikti. Basıncı artırdıkça X gazımız çizgiden uzaklaştığına göre X gazı basınç arttıkça ideallikten uzaklaşır. Doğru. İkinciye baktım. Y gazı X gazına göre ideallikten daha az sapmıştır. Y gazına baktığım zaman Y gazı ideal çizgisinden çok fazla sapmıştır. X gazı biraz az sapmıştır. Yanlış.
X gazının moleküller arası çekim kuvveti Y gazınınkinden fazladır. İdeale yakın olanların moleküller arası çekim kuvveti azdı. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir. onuncu sorudayım. Son sorumuz. Yine bir gaz sorusu, gazların difüzyonu ile ilgili. Gazların yayılma hızları molekül kütlelerinin karekökü ile ters orantılıdır. Yukarıdaki sistemde aynı koşullarda M bir, M iki muslukları aynı anda açıldığında gazlar A noktasından kaç santim uzaklıkta karşılaşırlar diyor. Bakıyorum şimdi bir tarafta neonumuz var, bir tarafta da S O üçümüz var. Gazların karşılaştırılması hızları M A'nın karekökü ile ters orantılıydı. Bunu yaparsam neonun hızının S O üçün hızına oranı eşittir. M A'nın karekökü demiştik. M S O üç, M A S O üç bölü M A neon diyorum. Yaptığımız zaman S O üçün M A'sı seksen, neonun M A'sı yirmi, dörde bir hızları oranı ikiye bir çıkıyor. Yani neonun hızına ben iki V diyecek olursam, bunun hızına iki V diyecek olursam S O üçün hızı ne olmuş oluyor? V olmuş oluyor. O zaman bu iki V hızıyla buradan A noktasından kırk santim uzakta uzağa giderken V hızıyla B, B noktasından yirmi santim uzağa gider. Soruda diyor ki A noktasından kaç santim uzaklıkta karşılaşırlar? A'dan kırk santim uzaklıkta karşılaşırlar.